Ay elinin ucuyla tutma, düşüreceksin beni. Ay, ay sıkı tut sıkı. Ay, ay sıkı tut. Ay, ay sıkı. Ay, ay, ay Aslı. Aslı nereye gidiyorsun? Aslı gözün kör olmayasıca. Ay imdat. Ah, ah, oğlum. Öldürüyordu beni. Oğlum karın öldürüyordu beni. Oh, kaldır, kaldır beni. Ah. Ay. Ah. Ay. Ah. Oh. Oh. Oh.
Ne oluyor orada?
Bilmem. Macit bir durur musun? Macit. Şinasi. Cihan da orada.
Evet görüyorum. Bu insanlar ne yapıyor peki?
Cihan'ı ve Şinasi'yi koruyorlar.
Bu kadar insan bunun için mi burada?
Evet.
Neden koruyorlar peki?
Neden koruduklarının bir önemi yok. İkisi de bu mahallede yaşıyor. Herkes onları tanır. Her şeylerine kefillerdir yani.
Neyse ben seni eve bırakayım. Geç kalıyorsun değil mi?
Ay ay. Hayırdır? Kime bakmıştın koçum sen?
Yanlış geldiniz galiba.
Bak. Burası bizim mahalle. Buradan adam çıkaramazsın. Tamam mı minnoş? Şimdi patronunun öptüğü yeri öpmeden bu istepnelerini de alıp kaybol.
Bunu saymıyoruz. Nihat Bey'i de bekliyoruz. Abiler eyvallah. Sağ olun.
Uzak dur demiştim.
He demiştin.
Ya sana söylemiştim.
Ben de söylemiştim.
Cihan, bizim seninle konuşmamız lazım. Aç mısın? Yemek yiyelim mi?
Yalnız bak baştan söyleyeyim, o pahalı restorana gitmem kursağımda kalıyor sonra.
Tamam.
Neredesin sen?
Sevgililer gününde.
Sana sürpriz mi yaptı?
Neredesin kızım?
Geldim hala.
Kızım vakitlice gelsene. Baban kaç kere saatine baktı.
Ay sanki kız sabaha karşı geldi. Allah Allah.
Allah korusun sabaha karşıymış. Açmasana şu şom ağzını Fahriye. Zaten Şahika da gelmedi. Kız evlat zor evlat. Ay.
İyi misin anne?
Değilim. Oğlum görmüyor musun halimi? Aslı beni ayağa kaldırdı. Sonra küt diye bırakıverdi. Düşüverdim şuraya. Kum torbası gibi. Nedir bu çilem benim? Şu kız bu eve geldiğinden beri bir kere yüzüm gülmedi be oğlum. Bir kere gözümün yaşı dinmedi. Allah'ım alsın canımı da. Kurtulayım.
Öyle deme deme öyle deme.
Bir ayağı sakat demedi. Yazıktır, günahtır demedi. Bırakıverdi beni öyle. Hiç insaf merhamet yok bunda oğlum. Ama işte anası yuvarladı. Kızı tekmeledi. Oğlum, öldürecekler bunlar beni.
Aslı aç şu kapıyı. Aslı aç şu kapıyı, kırdırtma bana kapıyı. Aç şu kapıyı. Lan aç!
Asla aç şu kapıyı. Bak kapıyı kıracağım, aç şu kapıyı. Aç! Aç kapıyı aç! Lan aç! Asla aç şu kapıyı.